Herkese tekrardan selamlar. Beni ilk kez izliyorsanız adım Burcu. Genelde saçlarımı boyuyorum. Bugün de aslında saçlarıma bakım yapacaktım. Ama bakımdan önce son bir kez daha boyamayı tercih ettim. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Genelde saçlarıma yaptığım bütün işlemleri, bakım, boyama gibi işlemlerin hepsini video olarak çekiyorum. O yüzden bu boyamayı da çekmek istedim. Normalde saçlarımı açacaktım ve video aslında saç açma videosu olacaktı ama bakımdan önce son bir kez daha boyayıp bir karışım daha denemek istedim. Şu diplerimde görmüş olduğunuz koyu tarafları nasıl sarı dip boyası yapabileceğimle ilgili bir yöntem daha denemek istedim. Aslında şu an saçlarıma yağ sürdüm. Bir gece önceden saçlarıma bakım yağı sürdüm. O yüzden rengi bu kadar koyu duruyor. Şu an çok yağlı. Genelde boyama yapmadan önce aslında bakım yağı kullanmıyorum. Daha önce birkaç kez başıma geldi. Saç bakım yağı sürdükten hemen sonra saçımı boyadığımda bazı yerlerin boyayı tam tutmadığını kendim fark ettim. O yüzden uzun zamandır saçımı boyayacaksam eğer öncesinde hiçbir şey kullanmıyorum. Bir üç beş gün kendi yağıyla kalmasını sağlıyorum. Daha sonra boyama ya da açma işlemi yapıyorum. Ama bu sefer bir gece önceden saçıma yağ sürdüm. Dediğim gibi aslında saçımı açacaktım. Yani biraz bekleyip dipleri çıktığında bir açma işlemi uygulayacaktım ve ondan hemen önce de bir bakım yapacaktım saçıma. Ve yaptığım bakımın da videosunu aslında çekecektim. Ama şöyle düşündüm. Açma işleminden önce son bir kez bir karışım daha deneyeyim. Daha sonra saçıma bir bakım yapayım ve daha sonra saçlarımı açayım. Biliyorsunuz daha önce saçıma keratin bakımı uyguladım. Daha sonra bir protein bakımı uyguladım. Ve bu iki bakım da aynı markanındı. Bu sefer de saçıma yine aynı markanın farklı bir bakım serumunu uygulayacaktım. Ve keratin bakım videomu izlemediyseniz eğer buraya bir yere koyacağım. O videoda bahsetmiştim. E, Motto Plus'ın şöyle dörtlü oluşan bir setini almıştım aslında ilk başta ve bu keratin bakımını denemiştim. Ve onun içinden çıkan saç serumunu çok beğenmiştim ve ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Saçımı yumuşattı, nemlendirdi ve ben bunu çok beğendiğim için tekrar almak istedim. Ama firmayla iletişime geçtiğimde artık bu serumu satmadıklarını söylediler ve ben de onların yönlendirmesiyle farklı bir serum alacaktım. Ama çok teşekkür ederim. Onlar bana serumu denemem için göndermek istediler ve serumun yanında aslında başka şeyler de göndermişler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle çok da güzel bir not eklemişler içine. Motto Plus'ın bir de Golden Plus diye aslında cilt üzerine ürettiği ürünler var. Bana da cilt ürünlerinden de, yani Golden Plus ürünlerinden de göndermişler denemem için. Ben şöyle neler gönderdiklerini bir göstereceğim. Aslında bir kutu gönderdiler. Kutunun içi dolu. Ben kutuyu tabii ki açtım.
Şöyle benim denemek istediğim bir saç serumu vardı. Aslında ben bunu denemek istiyordum. Çok da merak ediyorum. Çörek otu yağlı bir saç bakım e, serumu. Bunu saçlarınızın diplerine sürüyorsunuz. Saç derisine bakım yapıyor. Zaten çörek otu yağı çok iyi geliyor saça. Onu biliyordum. Bu bakımı yapacaktım. Yani serumu uygulayacaktım yıkadıktan sonra saçlarıma. Bu durulanmıyor. Daha sonra da e, saçımı birkaç yıkamada bu bakımı yaparak güçlendirip daha sonra da açacaktım. Ama şimdi boyadıktan sonra bu bakımı uygulayacağım ve denemiş olacağım. Kutunun içinden şöyle, bunu da daha önceki videomda göstermiştim. Ben zaten bunu kullanıyorum. E, Bu Motto Plus'ın mor şampuanı, silver şampuan olarak geçiyor. Ama zaten mor şampuanı çok kullanmadığınız için, yani çok az döktüğünüz ve saçınızda aslında köpürterek e, uyguladığınız için bu çok bereketli bir ürün ve bana bir tane daha yollamışlar. Kutunun içinden çıkan birkaç ürünü de aslında birine hediye etmek istedim. Videonun altına yorum yapan birine, seçtiğim birisine hediye edeceğim. Zaten benim videolarımın altına çok fazla yorum gelmiyor. O yüzden şansınız çok yüksek. Bir de kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız e, videolardan haberdar olmak için çok sevinirim. Şuraya ekleyeceğim Instagram adresimi. Beni takip ederseniz yorum yapan bir kişiye dediğim gibi elimde olan ve kullanmayacağım birkaç ürünü hediye etmek istiyorum. Bu mor şampuanı bende olduğu için birine hediye edeceğim. Onun yanında yine elimde olduğu için hediye edeceğim diğer ürün de bu keratin bakım seti. Bu yüz mililitrelik iki tane şişeden oluşuyor. Birincisi şampuan, tuzsuz şampuan. İkincisi de keratini. Keratin bakım videomda bunları göstermiştim. Bana bu setten de göndermişler. Dediğim gibi e, yorum yapan bir kişiye bu seti de hediye edeceğim. Hem e, denemiş de olursunuz ürünü. Gerçekten çok çok güzel bir ürün. Saçı hem besliyor, hem onarıyor, hem de bir buçuk ay kadar dümdüz kullanmanızı sağlıyor. Aynı zamanda kutunun içinden şöyle boyama kabı ve fırça çıktı. Ya da keratin bakımındaki keratin adımını e, bu fırça ve bu kapla aslında yapabilirsiniz saçınıza. Bu boyama fırçasını ve kabını da e, beraber kutuya koyacağım. Bir de kutunun içinden yine Motto Plus'ın aslında cilt ürünlerinin olduğu marka olan Golden Plus'a ait şöyle iki tane cilt serumu çıktı. Biri vitamin C. Zaten şu an cilt bakımında C vitaminim bitmişti. O yüzden bu ürünü ben denemek istedim. Ama zaten çok pahalı ürünler değil. Deneyebilirsiniz. Bir de yine Golden Plus'ın yirmi dört ayar altın parçaları kolajen, hyaluronik asit içeren bir cilt serumu daha çıktı. Cilt bakım rutinimde birçok ürün var yeni denediğim. O yüzden bunu da hiç açmadan e, şu şekilde yorum yapan ve beni Instagram'dan takip eden bir kişiye hediye edeceğim ve göndereceğim. Eminim hepsinden çok memnun kalacaksınız. Özellikle keratin bakımından çok memnun kalacağınızı ve tekrar alacağınızı düşünüyorum. Şimdi saçlarımı boyamaya başlayabiliriz. İlk videomda aslında boyama yaparken çok fazla boyaları karıştırdığımızda farklı ve kötü sonuçlar elde edebileceğimizden bahsetmiştim. Evde boyama yapmaya yeni başlıyorsanız e, mutlaka aslında boyaları tek tek kullanın ve tek tek tonlarını bir deneyin önce. Çünkü dediğim gibi bazı tonların karıştığında nasıl yansımalar e, doğuracağını çok bilemiyoruz, kestiremiyoruz denemeden. O yüzden ilk boyamalarda evde boyayacak olanlar için mümkün olduğunca tek bir renk alıp boyama yapmanızı öneririm. Ama ben artık uzun zamandır denediğim için ve saçımla ilgili de yaptığım işlemlerle ilgili aslında çok fazla sonuçları kafama takmadığım için ya da kötü olsa da çok bunu kafama takmayacağım için ve yeni şeyler denemeyi sevdiğim için bugün bir karışım yapacağım. Bu karışımın nasıl bir ton olacağını ve bu şekilde biraz koyu olan sarılarda nasıl bir sonuç aslında elde edeceğimi çok merak ettiğim için e, bu karışımı yapacağım. Ben zaten bir önceki videoda e, Igora'nın on iki bir olan özel açıcı Sandre diye geçen rengini çok az böyle bir parmak kullanmıştım. Ama ben zaten bu boyayı daha önce çok kullandım. Şimdi yine aslında ana ton olarak bunu kullanacağım. İçine yine geçen videoda gösterdiğim Matrix So Color'ın clear olan e, tonundan, yani renksiz e, tonundan ekleyeceğim. Bunu hem beyazları kapatabilmek için, şuradaki beyazlarımı kapatabilmek için, hem de boyayı biraz daha aslında saça daha iyi işlemek için katacağım. E, viyole olan bu Max Trendy serisinin, bunu da bir önceki videomda kullanmıştım. U L eksi V artı olarak geçen ultra sarı yoğun viyolesiyle bir karışım yapacağım. Bunu otuz volüm oksidanla karıştıracağım. Bunları hangi oranlarda karıştırdığımı burada yazıyor olacağım. En çok kullanacağım ton Igora'nın on iki bir olarak geçen tonu. Igora'nın kutularının yanında mutlaka o boyanın hangi oranda oksidanla karıştırılması gerektiği yazıyor. İçinden de şöyle çok detaylı kullanım kılavuzu çıkıyor. Ben bunu zaten defalarca okudum daha önce. Mutlaka siz de okuyun çünkü orada boya ile ilgili bilgiler var. Özel açıcı serisi olduğu için bir ölçek boyaya iki ölçek oksidan şeklinde karışımla yapılıyor. otuz volümlük veya kırk volümlük oksidan eklemeniz gerekiyor. Zaten kullanım talimatlarında yazıyor. Bu genelde açıcı olarak kullanacaksanız bunu, yani koyu bir rengi sarıya çevirmek için kullanacaksanız, saçınız koyuysa mutlaka otuz veya kırk volüm ve bire iki oranında oksidanla karıştırmanız gerekiyor. Çünkü boya o zaman aktive oluyor ve saçın rengini açıyor. Şimdi on iki bir Igora'dan açtım bu arada. E, otuz mililitre, yani yarım tüpünü sıkacağım. Ben şimdi on iki birden otuz mililitre boyama kabıma aldım. Bu böyle mavi renkli bir boya. Ee, ama korkmayın, böyle saçı mavi yapmıyor. Saçınıza sürdüğünüzde mavi gibi duruyor ama saçı küllü bir renk yapıyor. Matrix So Color'ın Clear boyasından da on beş mililitre kadar, şöyle göstereyim. on beş mililitre, yani Igora'nın yarısı kadar kaba aldım. Max Deluxe Trendy serisinin e, ultra sarı yoğun viyolesinden de on mililitre kadar e, boyama kabıma sıktım. Toplamda burası elli beş mililitre kadar bir boya yaptı. Zaten altmış mililitre oluyor bir tüp boya. Yani aslında bir tüp boya kadar bir karışım yaptım. Buna bire iki oranında oksidan karıştıracağım için yüz on mililitre otuz volümlük oksidan karıştıracağım. Şimdi ben boyamı güzelce bir karıştıracağım. Bu arada boyamın içine Max Deluxe'den gelen şu saç serumundan üç dört damla boyamın içine karıştıracağım. Zaten bunun şöyle bir pipetli bir şişesi var. Bir pipet kadar, şöyle şu kadar boyamın içine bundan katacağım. Boyayı güzelce karıştırdım. bire iki oranında karıştırdığım için biraz sıvı bir karışım elde ettim. Ama zaten saçımı açmak istediğim için, oksidanı fazla katmak istediğim için bu kıvam benim için iyi. Ben en önden başlayacağım. Normal dip boyası yapacağım. Şu koyu taraflarına, diplerine bunu uygulayacağım. Daha sonra da biraz tarayarak yine uçlarına kalan boyayı köpürtüp banyodan on dakika önce uygulayacağım. Bu yöntemi daha önceki boyama videolarımda hepsinde hemen hemen uygulamıştım zaten. O yüzden zaten şimdi yaparken de hızlandıracağım ama göreceksiniz. O yüzden başlıyorum. Evet, kaşlarımı sildim. E, şimdi diplerime uygulayalı bir yirmi dakika falan, yirmi beş dakika oldu. Şu an şöyle bir tarayacağım. Şu araya da boyanın gelmesi için şöyle taradım. Bu arada dibinize boyayı sürer sürmez taramayın. Boyayı dibinize sürer sürmez tararsanız aslında diplerindeki boyanın tamamını olmasa da alıyorsunuz bir kısmını çünkü tarakla. E, o zaman parçalı parçalı olabilir. Ben şimdi boyayı diplerime süreli bir yirmi beş dakika olduğu için zaten diplerindeki işlemi biraz yerine getirdi. O yüzden şimdi böyle hafif hafif tarayabiliyorum. Benim şu kadar boyam kaldı. Bunu şimdi banyoda sulandırarak uçlarına, kalan yerlerine köpürterek biraz böyle bir beş on dakika köpürteceğim şampuan gibi. Ondan sonra da ılık bir suyla durulayacağım. Ben şimdi saçlarımı yıkayacağım ve sonuçta da karşınıza geleceğim. Görüşürüz. Tekrardan selam. Şu an saçımı yıkadım ve bir gün sonradan sizinle sonucu paylaşmak istedim ama gün ışığında da yine e, ufak bir çekim yapıp videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Zaten ben Igora'nın on iki bir boyasını çok sık kullanıyorum ve tonunu çok seviyorum. Çok da kalıcı bir boya. Aktıktan sonra da çok güzel küllü bir sarı bırakıyor.
Zaten biliyorsunuz şu ön tarafım benim daha koyu ve her zaman daha zor açılıyor. Ama araları şöyle gösterecek olursam ben e, bu çörek otu yağlı serumu kullandım banyodan sonra. Aynı saç serumu gibi uçlarına ve diplerine biraz uyguladım ve saçımı inanılmaz yumuşattı. Şu an saçımda düzleştirici yok ve o kabarmayı tamamen alıp uçlarını da biraz daha böyle sağlıklı gösterdi. O yüzden bundan da çok memnun kaldım. Kullandığım bütün ürünlerin isimlerini ve alabileceğiniz linkleri açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Videonun başında da bahsettiğim gibi aşağıya yorum bırakan ve beni Instagram'dan takip eden bir kişiye firmanın bana yollamış olduğu şöyle ikili keratin bakım setini, mor şampuanı göstereyim. Ee, bir tane boyama kabı ve boyama fırçası, bir tane de yirmi dört ayar altın parçacıklı cilt bakım serumunu, içinde kolajen ve hyaluronik asit de olan cilt bakım serumunu hediye edeceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de almak için zili açarsanız bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.